HerkulNagme, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Muhterem efendim, geçen günkü hasbihalde hem haset hem de takdir nazarının değebileceğini, ayrıca insanın yapılanları kendinden bilmesinin de bir nevi göz değmesine sebebiyet verdiğini anlatmıştınız. Ferdi rahatsızlıklar için tavsiye edilen İhlas ve Muavvizeteyn okuma gibi şifa vesileleri şahs-ı manevi için de söz konusu mudur? Hizmet müesseselerini ve Türkçe olimpiyatları gibi faaliyetleri nazardan korumanın yolları nelerdir?
Bu iki nazar veya iki kategori içinde mütalaa edeceğimiz o cephede bu cephedeki farklı nazarlar diyelim. Yani iki kategori içinde mütalaa edeceğimiz nazarlar. Bunlar farklı nazarlar olması itibariyle muhalece de herhalde farklı olması lazım. Yani dert belli değil, derman belli değil demeyelim. Bil illeti kıl sonra müdavata tasaddi, her merhemi her yaraya derman mı sanırsın? Ziya Paşa'nın ifadesiyle en ummadığın keşfeder esrarı derunun, sen herkesi kör alemi sersem mi sanırsın? Evvela onu da bilmek lazım, onu da bilmek lazım. Biri daha ziyade manevi eksenli, metafizik eksenli bir şey oluyor. Yani birisi size bakacak da böyle alımlı, çalımlı, edalı, endamlı görecek. Kaşınızda, gözünüzde fakir buna şahit olmuştur yani. Efendim, şahit olduğum şeyler var. Bunlarla meseleyi detaylandırıp başınıza ağrıtmak istemem ben. Böyle bakınca nasılsa bazı böyle kem nazarlar hakikaten deviriyor. Ve hadis-i şerifte ifade edildiği gibi o dün de orada işte irticalinin esnekliği içinde yine ortaya konduğu gibi deveyi bir yönüyle kazana, insanı da mezara götürür. Hafizan Allah. Hazreti Pir diyor ki benim yüzüme bakmayın, böyle dikkate bakmayın, çok nazar dokunuyor bana. Demek ki bazı kimseler de hakikaten nazar dokunacak konumda bulunuyorlar. Neyine binaense, mesela o zat herhalde yani belli bir cazibe-i kutsiyesi var. Böyle fokur fokur kaynıyor, böyle döktürdüğü şeyleri kalemle yetiştiremiyorlar, yazıyorlar yaptığı şeyleri. Hakikaten nazara çarpılabilir bu insan. Yani oturup da böyle bizler gibi tamam şurada şu bilgi var alalım bunu, bir kaydedelim şuraya, sonra benzerini şuraya koyalım. Bunu mu önce, bunu mu önce alalım, bunu mu sonraya bırakalım, sonra işleyelim bunları. Böyle değil yani. Adam söylüyor ve çok sistematik şeyler çıkıyor orada.
Çok düzenli şeyler çıkıyor. Şimdi bundan dolayı nazar değebilir hakikaten. Kemali ciddiyetinden dolayı nazar değebilir. Bilemiyoruz. Kıtmir de görmedi tabii onu. Oturuşuyla, kalkışıyla. Alvar İmam'ın da merhum da görürdüm ben, makamı cennet olsun. Cennettir inşallah. Böyle bir Allah dendiği zaman göze Allah eder, gözleri döner. Bu aynı zamanda başkalarının da gözlerinin dönmesine vesile olurdu orada. O ürpertisi Allah ederken böyle sizde de haliyle bir ihtizaz meydana gelirdi. Şimdi bu da çok önemli bir şey. Yani farklı bir ufukta konumu olan bir insan çarpabilir. Bundan dolayı diyor bana çok nazar dokunuyor diyor. Belki başkaları için de öyle, başkaları için de dokunuyor olabilir. Mevzuda. Şimdi bu manevi, tamamen manevi bir şey. Hani dediğim şeylerde çok şey var da ben bir tanesini arz edeyim. Rahmetlik pederler Erciş'e gitmişlerdi orada. Zannediyorum esas Ahlat'a gittiler. İşte ta 1700 yıllarda oradan herhalde 700 yılların sonuna doğru ayrılıp gelen dedelerimiz Halla. Orada bilmem ne kadar altına onların mülkleri satılmış. Acaba nasıl oldu filan ona bir bakmaya mı ne gitmişlerdi? Ben çocuktum çünkü 4-5 yaşındaydım. Dönüşte de iki tane inek getirdiler. Erciş'ten almışlar. Bizim o kupkuru köyün inekleri gibi değil bunlar. Geldiklerinde gördük. Hakikaten biri bir kova süt veriyor öyle. O memeler öyle dolu dolu böyle. Orada her evde su olmadığından dolayı şeye gidiyor, çeşmeye, caminin yanında çeşmeye, korucu bilenler bilirler. Çeşmeye gidiyor. Giderken orada mübarek bir zat vardı. 5 vakit namazında, niyazında bir zat vardı. İsmini söylemiyorum, ölmüş gitmiş gıybet olur. Ulan şu ineğin memelerine bak diyor. Geldi iki memesi birden köreldi, süt vermez oldu. Bildiğim şey yani. Böyle devrilen at olmuştur ve bir daha kalkamamıştır. Çoğaltılabilir. Bu manevi tamamen. Yani bunları fiziki dünyada, fiziki kurallarla izah etmek mümkün değil. Bunlara denebilir ki metafiziğin veya psişiğin fizik üzerindeki güçlü tesiri, çarpması böyle. Yıldırımın çarpması, şimşeğin çarpması gibi bir şey. İşte bunlar da isterseniz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı şey, İhlas ve Muavvizeteyni okuması, böyle tepeden tırnağa sürmesi. Hatta her gün yatağa girdiğinde Efendimiz 3 defa yine ellerini böyle yapıyordu. İhlas ve Muavvizeteyn okuyordu. Üflüyordu ellerine, tepeden tırnağa sürüp böyle yatıyordu. Efendimiz yapıyordu. Siz de yapıyorsunuzdur inşallah. Her akşam hiç ihmal etmeden yapıyordu. Ayet-el Kürsi ihmal etmiyordu. Secde suresini, Mülk suresini ihmal buyurmuyordu. Efendimiz okuyordu bunları. Yasin'i de diyorlar.
Efendim, bir onun için çare bu yani. O nazara karşı çare bu. Evet. Bir de bu nazara karşı Selefi Salim böyle sağlam, sıhhatli bir kaynak bilmiyorum o mevzuda. Fakat onun Kalem Sure-i Cellesi'nin son ayeti ve in yekâdüllezîne keferû le yuzliqûneke bi absârihim lemmâ semi'u zikra ve yekulûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Müşriklerin Efendimiz'e bakarken söyledikleri şeyleri biraz hikaye ediyor. Gözleriyle çarpacak gibi filan deniyor. Teberrüken o ayet yazılıyor. Ondan sonra fakat dairevi yazılıyor o. Bir halka şeklinde yazılıyor. Ondan sonra da onun içine de o Ashab-ı Kehf'in isimleri Hamdi Yazır bazılarını farklı kaydediyor. Efendim eski ahitte de farklı şey yapılıyor bunlar. Yemliha, mekselina, meselina, mislina, mernüş, tebernüş, şazenüş, ortaya da kıtmir yazıyorlar. Kıtmir de onların Ashab-ı Kehf'in köpeği filan deniyor. İşte kıtmirin manasını arz etmeye çalıştım orada. Sonra bu bir muska haline de getirilebilir. Böyle bu haliyle de bir madene de işlenebilir falan diyorlar. Hani buna itiraz gelebilir. Hadis kaynakları açısından sağlam bir metinle böyle ifade edilmediğinden dolayı nereden çıkardınız buna denebilir. Aslında bu Selefi Salih'in yaptığı şeylerde böyle denebilecek çok şey vardır. Hatta şu evradı ezkar nereden çıkardınız? Bu demeleri nereden çıkardınız diyebilirsiniz. Yani hepsine diyebilirsiniz. Ama bizim ufkumuz onların o mevhibe ve varidat ve ilham ufuklarının açık olmadığından dolayı bilemeyiz. İsmail Hakkı Bursevi o netaicinde diyor ki Cenab-ı Hakk'a şöyle dedim, o da bana şöyle dedi diyor. Buyur. Ben Cenab-ı Hak'la konuştum diyor yani orada. Ama nasıl bir şeyle frekansla konuşuyor, nasıl bir yolla konuşuyor, nasıl bir yolla münasebete giriyor bilemeyiz onu. Bazıları diyor bana ilham geldi böyle, işte kalbime atıldı. Hazreti Pir de çok defa diyor ki bana ihtar edildi diyor. Günümüzde insanlar biraz da temerrütleri fazla olduğundan dolayı aman ilham, aman varidat, aman mevhibe filan itiraz ederler diye ihtimal o da meseleyi biraz kamuflajlı ortaya koyuyor. İhtar edildi diyor. Kalbime doğdu demek. Hatırıma geldi, hutur etti demek gibi bir şey oluyor. Bu açıdan o da böyle birisinin hatırına hutur etmiş olabilir. Ona ihtar edilmiş olabilir. Bağışlayın, ceffel kalem kalkıp bir şey hemen inkar etmek doğru değil. Ha, bunun çok sağlam bir esasa dayanıyor, blokaja dayanıyor falan iddiasında bulunmak da doğru olmayabilir. O da ayrı bir mesele. Bu o manevi boyutlu olan şey için yani göz çarpması için o kategoride mütalaa edeceğimiz bu eve de olabilir, binaya da olabilir. Bunun için de belki hani böyle o bizim geleneğimizde var. Maşallah levhalarının asmaları filan. Yani en azından insanlar bakınca orada diyelim bu güzel binaya geldiler. Böyle gözlerini ilk çarpan büyük harflerle yazılı bir maşallah olsa cebren onlara maşallah dedirtmiş olacaksınız. Hatta yani muziplik de sayabilirsiniz bunu. Yanıp sönen böyle lambaların içini işleyerek olsa da bile giriş noktasında onların aynı zamanda dikkatlerini de tembih etse, desem böyle ışıklar birden yansa maşallah her yere ve bu şeyli beyin lambalar, fotoselli lambalar, bunlar böyle şahsı görünce hemen maşallah, hatta söylemesi de olabilir yani maşallah diye söylese olabilir yani. Siz biraz espri şeklinde algılayabilirsiniz bu meseleyi diyorum. Çünkü orada da bir ayuni haine var esasen. Ayuni haine. Veli de bu mevzuda Cenab-ı Hakk'a sığınırken bu hain gözleri senin gözünle reddediyorum diyor Allah'ım. Senin gözlerinle bu haince gözleri reddediyor. Bunların şerrinden koru beni diyor. Evet, o manevi şeylere karşı yapılacak, bunlar insanlar yapabilirler bunu. Meseleyi çok detaylandırıp başkalarının itirazına mahal verebilecek şekilde de gitmemeli. Orada ifratlara girmemeli. Diğerine gelince o esasen bazı şeyleri kendimizden bilme falan gibi meseleler, kendimizi öne çıkarma, enaniyeti öne çıkarma, işte Frenkçe ifadesiyle egoizm, egosantrizm veya narsizm falan dedik bunlara. Hepsinin nuans farkıyla kendilerine göre manaları var bunların. Böyle şahsın hakikaten zat-ı üluhiyete, yani diyorlar Hazreti İsa'yı Cenab-ı Hakk'ın arşına oturttu. Bazıları da diyor Efendimiz'i Cenab-ı Hakk'ın arşına oturtuyor. Ama herkes kendi kendine oturtuyor arşıya. Yani ben yaptım diyor. Ben ettim diyor. Bu benim düzenim, benim planım, benim projem. Ve benim yaptığım şeylerin rüyasını görmedi bu adamlar. Biz şu kadar kısa zaman içinde, 5 sene içinde öyle şeyler yaptık ki bizden evvelki dönemde 50 senede yapamadılar o insanlar bunları. Şimdi işte o arşın bir yanını oturtuyor kendini farkına varmadan. Bir de böyle bir şey var. Şimdi bütün nazarını kendine teksif ettiğinden dolayı ilahi nazar adına haylulet vakı oluyor. Husuf yaşatıyor kendisine. Kalbin ona müteveccih olması ve kalbin ondan gelenleri duyması, insan benliğinin, egosunun, egoizmasının, egosantrizmasının araya girmemesine bağlıdır. Kendi araya girince sen aradan çekil, sultan gelsin tahtına. Perdede ben var iken sen tecelli eylemezsin, perdede ben var iken diyor hak dostu. Sen tecelli eylemezsin perdede ben var iken. Şartı izharı vücudundur adim olmak bana.
Sen kendi mevcudiyetini duyurman ve hissettirmen benim kendimi yok kabul etmeme bağlıdır. Şartı izharı vücudundur, adim olmak bana. Şimdi bu böyleyse şayet, işte orada da ayrı bir göz meselesi var. Sen sana bakınca sen sana baktın artık, ben bakmıyorum sana olur. İstanbul'u fethetsen sen sana baksan ben sana bakmıyorum der. Bitti işin senin. Cihanı fethetsen sen sana bakarak yapıyorsan, ben ettim diyorsan burada, bu öyle bir nazar değmesi ki bunun çaresi de yok. Buna ne Ashab-ı Kehf yeter ne de başka bir şey, Muavvizeteyn yeter. Çünkü hiç farkına varmadan zavallı bir şirk içinde bata çıka yürüyor demektir. Cenab-ı Hakk'ın eltaf-ı sübhaniyesi, niami Rabbaniyesi karşısında ne kadar çoksa onlar, o ölçüde bizim de hamd ile iki büklüm olmamız, hayatımızı bir asa gibi iki büklüm götürmemiz gerekir.